Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Bugün yeni bir değerlendirme videosuyla karşınızdayız. Mimarımız Nazlı Hanım'ın tasarlamış olduğu projeyi değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi öncelikle Nazlı Hanım'dan projeyi dinleyerek sunumumuza başlayalım. Nazlı Hanım, buyurun, sizi dinliyoruz.
Herkese merhaba. Bu haftaki projemi İstanbul Çatalca'da arsası bulunan bir müşterimize tasarladım. Evimizin yapılacağı arsamız bin altı yüz kırk iki metrekare alana sahiptir. üç kattan oluşan bu projemizin zemin katında açık salon mutfak, veranda, genel banyo, bir adet oda planlandı. Üst katında ise iki adet oda ve teras planlanırken dışarıdan ulaşımı sağlanan bodrum katında ise kiler, hamam, depo ve V C planlandı. Bu projemiz müşterimizin isteğiyle cephesel konumlamalara ve hakim rüzgar yönüne dikkat edilerek tasarlandı. Evin salon, mutfak, veranda ve üst kattaki odaları güneydoğu yönüne doğru yönlendirildi. Evin sırt kısmı ise kuzey yönüne doğru bakmakta. Proje genelindeki duvarlarda saçak alanlarında boya sıva uygulaması kullanılacak ve genel olarak projede beyaz renk hakim. Bu projedeki iç mekan düzenlemelerinde daha beyaz ve gri tonlardan çıkıp renkli bir alan tasarlamak istedim. Özellikle mutfak alanında. İç mekanlarda yine dediğim gibi sıcak ve rahat bir tasarım mevcut. Proje hakkında anlatacağım bilgiler bu kadar. Evimizin detaylı tanıtımını mimar sunumundan izleyebilirsiniz. Yorumlarınızı alabilirim.
Teşekkür ediyoruz Nazlı Hanım. Projemiz modern bir proje olarak karşımıza çıktı. E, projemizi gördüğümde de beğendiğim bir proje açıkçası. Tasarım olarak beyazın, antrasitin ve ahşabın kullanılmış olmasını ben beğeniyorum. Bu e, üçlü kombinasyonlar birçok projede hoşuma giden detay olabiliyor. E, zaten son dönemlerde de özellikle beyaz ve antrasitin dışında da gri'nin tonlarının birçok projede uygulandığında ben e, görüyorum. Takip ettiğim birçok farklı yurt dışı kaynaklarda da bunları görüyorum. Burada ahşabı da güzel kullanmışız. Ben dış cephesinden evi beğendiğimi söyleyebilirim. Evin konumlanmasını zaten müşterimizle beraber e, detaylıca yaptığınızı düşünüyorum. Yani buradaki yerleşim planında e, bu proje için çalıştığınızı biliyorum. Ayrıca bir bodrum katla ilgili talep var ama bodrum katın dışarıdan ulaşılabilir olmasıyla ilgili endişeler var. Bunu da mühendis arkadaşlarımız da zaten dile getirmişlerdi. Acaba bu bodrum kat dışarıdan mı ulaşmalı? Bunu tam emin değiliz. Ben de bu noktada biraz tereddütteyim. Yani bodrum kattaki kullanım alanlarında işte kiler, hamam gibi detayların olmuş olması bizi aslında böyle düşündürüyor. Sadece depolama alanı olarak kullanılmış olsa böyle bakar mıydık bilmiyorum. Yani o zaman dışarıdan kullanım bizi rahatsız etmezdi. Belki daha doğru olurdu ama e, bu sefer e, hamam gibi, kiler gibi detayların burada olması, yani veya oranın mutfak gibi kullanılacak olması bu açıdan bir soru işareti oluşturabiliyor. Bu belki tavsiye niteliğinde olabilir. E, bu tekrar düşünülmesi de gereken bir detay da olabilir.
Veya sizin buna bir açıklamanız da olabilir. Onun dışında e, içerideki alanlarda salon, mutfak e, alanları zevkli alanlar olmuş diye düşünüyorum. Salon mutfağın birleşik çözümlendiği bir alan. E, proje modern havasını içeride de zaten devam ettiriyor. İç görsellerde de bunu görebiliyoruz. Benim beğendiğim bir proje oldu açıkçası. E, bu projemizde birçok müşterimizin talep göstereceğini düşünüyorum. Sadece içerideki bu e, renkli e, yapma düşünceniz bu sefer. Ben e, evet renkli olabilir, farklı renklerde projelerimize katabiliriz ama dışarıdaki havanın bu anlamda içeride yansımış olmasını daha çok isterdim. Yani e, içeride de antresit tonların devam etmesi benim için daha iyi olabilirdi. Yani bu projeyi tercih etsem içeride de aynı havayı görmek isteyebilirdim diye düşünüyorum. Ama onun dışında zevkli bir proje olmuş. Elinize sağlık. Yani genel anlamda beğendiğimiz bir proje. Ben e, yorumlar için diğer mimar ve mühendis arkadaşlarıma şimdi e, söz vereceğim. Öncelikle Türker Bey ile başlayacağım. Türker Bey, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz neler?
Öncelikle Nazlı Hanım, e, ellerinize sağlık. Benim de genel olarak beğendiğim bir proje oldu. E, Daha çok planından bir başlayacak olursam eğer, planda e, güzel bir giriş alanı çözdüğümüzü düşünüyorum. Salon ve mutfak bağlantısı, aynı zamanda veranda bağlantısını yine güzel sağladığımızı ve orada girdiğimizdeki sol taraftaki koymuş olduğumuz metal omurgalı merdiven de giriş alanına farklı bir aydınlık katacağını ve o alanın çok güzel, hoş olacağını düşünüyorum. Üst kata geçtiğimizde e, müşterinin yine talepleriyle beraber çözmüş olduğumuz bir plan aslında görebiliyoruz burada. E, belki oda üçün e, yapısı biraz değişebilir miydi? Çünkü kapıdan girip sağ tarafa dolap, tam karşımıza ebeveyn banyosu biraz fazla kesen bir ebeveyn banyosu gibi görüyorum. Belki o yapıda biraz bir oynama yapılabilirdi. E, onun dışında bir eksiklik görmüyorum. Bir de terasa çıktığımızda e, terasta asıl oturabileceğimiz alanla teras kapısı arasında ince bir koridor var. Biraz sanki orayı zor bulacakmışız gibi bir hava sezdim bu projede. Ama tabii o terastaki o yürüyüş yolundaki genişliği de sanırım emsal değerlerinden dolayı çok daha fazla da genişletemiyorsunuz. Ee, Bodrum kata da Emre Bey'e katılıyorum. Bodrum katta çözmüş olduğumuz hamam ve kileri sanki içeriden bir bağlantısı olması gerekiyormuş gibi hissediyoruz. Dışarıdan bir giriş hamam için ne kadar doğru olur, kiler için ne kadar doğru olur? Bu biraz sorgulanabilir. Dış cephede ise gerçekten beğendiğim bir dış cephe oldu. Özellikle e, katmış olduğunuz hareketlilik ve renk bütünlüğü açısından, ahşabı kullandığınız detaylar açısından beğendiğim bir cephe oldu. Özellikle demiş olduğum gibi merdiven tarafında kullanmış olduğunuz e, iki taraflı pencere İçeride çok güzel bir hava getirecektir. O kısmı sanırım evin en çok beğendiğim kısmı oldu. Diğer detaylarda da e, renkler, belki antrasit rengi biraz daha az kullanabilirdik veya antrasit rengi hiç kullanam, kullanmayabilirdik gibi düşünüyorum bu renkleri görünce. Özellikle pencere altlarında kullanmış olduğumuz siyah şeritler veya saçak altlarında kullanmış olduğumuz siyah şeritler belki antrasit şeritler olmayabilirdi. Benim diyeceklerim de bu kadar. Tekrar elinize sağlık.
Teşekkürler Türker Bey. Ben şimdi inşaat mühendisimiz Fatih Bey'in yorumunu alacağım. Fatih Bey, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz neler?
Nazlı Hanım, elinize sağlık. E, yapımızın, tasarımınızın özellikle dış cephe hareketli, hareketliliğini çok beğendiğimi söyleyebilirim. E, bu renk uyumları ve gerekli dokunuşlarınız. Bu ahşap detayların da canlı bir renkten ziyade e, soğuk bir renk tercih etmeniz bence yapının bütünlüğüne hava katmış diyebilirim. E, ben de burada Emre Bey'in bahsettiği gibi alt katın, yani bodrum katın girişiyle ilgili konuşacağım. Benim buradaki düşüncem şu, e, daha çok tasarımsal açıdan olacak benimkisi. Bir önceki görsele gelebilirsiniz Emre Bey. E, sanki burada iki tane girişin yan yana olması bizim binamızın ana girişini, niteliğini e, biraz zayıf göstermiş diye düşünüyorum. Orada genel binamızın girişinin daha ihtişamlı olması binaya daha güzel bir hava katacaktır diye düşünüyorum. Hem de bu vesileyle belki bodrum kat girişinde farklı çözümlenebilir diye düşünüyorum. Bir diğer diyeceğim husus, bu binamıza cephe hareketliliği katarken oluşturduğumuz kolonlarda özellikle boşluklar belki ilerleyen zamanlarda kuşlar için bir yuva haline gelebilir ve orada istemediğimiz görüntüler yaratabilir diye düşünüyorum. Ya da farklı bir çözüme gidilebilir diye düşünüyorum. Onun dışında plan çözümlemelerimize geldiğimizde üst kat plan çözümlemelerinde özellikle odalarda ve metrajlarında belki farklı çözümler getirilebilir diye bir düşünceye giriyorum. Çünkü hem oda metrajı özellikle on metrekare altındaki odalar benim için ufak olduğunu düşünüyorum. Ve Türker Bey'in bahsettiği gibi teras alanında o ince koridorun çok kullanışlı olmayacağını yönünde düşüncem var. Böyle gerekli revizelerle daha kullanışlı bir hale gelebilir diye düşünüyorum. Elinize sağlık tekrardan.
Teşekkür ederiz Fatih Bey. Şimdi ben Fadime Hanım'ın proje hakkındaki düşüncelerini alacağım. Fadime Hanım, e, proje hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Herkese merhaba. Ben dış cepheden yorumlamaya başlamak istiyorum. Beyaz renklerin oldukça fazla alanda tercih edilmesi projeye oldukça ferah bir hava katmış. Ahşap renkte de açık bir ton tercih edilmesi beyaz renkle uyumlu olmuş. Aynı zamanda ahşap rengin içine, yani ahşap desenli betapan kullanılan kısmın içinde hem cam kullanılması hem de içeriden merdiven detayının görülmesi oldukça şık bir görüntü yakalamış burada.
E, aynı zamanda bu cephede kullandığı Nazlı Hanım ahşap malzemeyi verandanın içinde de kullanarak diğer cephede de bu bütünlüğü oraya da taşımış. Ben kesinlikle dış cephe renk uyumunu çok beğendim. Türker Bey'in yorumuna katılmıyorum. Antresit renkler kesinlikle hem pencere geçişleriyle uyumlu olduğunu düşünüyorum. Daha yoğun olsa hani sizin dediğiniz gibi belki biraz daha boğabilirdi. Hiç olmasa da belki buradaki hani o keskin çizgilerle o karizmatik havayı da vermeyebilirdi diye düşünüyorum. Bence çok yerinde olmuş. Daha fazla kullandığımızda renk olarak hani dış cephe rengini ben boğduğunu düşünüyorum. Yani karanlık kaldığını düşünüyorum. Burada bence hem e, ahşap renginin de açık tonluyla hem beyazla hem de antrasit rengin azlığıyla e, çok güzel bir uyum ve denge yakalandığını düşünüyorum. Nazlı Hanım'ın eline emeğine sağlık. Üst kattaki cam balkonu da düşünmesi bence oldukça kullanışlılık katmış projeye. Bu tarz hani cam balkon detaylarını e, takipçilerimiz de çok fazla görmek istiyorlar. Özellikle biz de hani bir alan varsa orayı da kapatalım, kullanışlı olsun, hem de istediğimiz zaman açabilelim gibi bir düşünce de var. O yüzden bunu da kullanışlı ve hani yerinde kullanıldığını düşünüyorum. Takipçilerimizin de beğendiği bir detay olduğunu düşünüyorum. İç kısımlara geldiğimizde ben sadece üst kat planına bir hani göz attım. Orada gördüğüm kadarıyla sadece bir ebeveyn banyosu var ama hani iki tane de oda var. Onun yetersiz kaldığını düşünüyorum. Yani üst kattan örneğin hani lavabo ihtiyacı olduğunda alt kata mı inecek oradaki hani diğer odada kalanlar, oda ikide kalanlar. Yani orada belki genel bir banyo olmalıydı diye düşünüyorum. Onun dışında hani diğer holle ilgili hani alan kaybı olduğu yorumlarına da katılıyorum. Ama muhtemelen orada mimarımız da iki odanın da hani ortak kullanım alanı olsun diye öyle bir çözümleme yapmış diye düşünüyorum. Onun dışında bodrum katına baktığımızda da orada da mühendisimiz Faruk Bey'in yorumlarına da katılıyorum. Hani kesinlikle yani hamam olmasaydı belki dışarıdan bir giriş mantıklı olabilirdi ama hamam çözülmüş olması ama içten bir giriş olmaması hani orada bir sıkıntı oluşturabilir diye düşünüyorum. Hem içten hem de dıştan bir giriş olsa hani hem müşterimizin ihtiyacını karşılayacaktır, dışarıdan hani malzemelerini getirebilecektir. Hem de oradaki hani hamam kullanıldığında doğrudan üst kata geçiş olabilecektir diye düşünüyorum. Ee, orada yorumlarınıza katılıyorum. Hani bir revizeye ihtiyaç olabilir. Onun dışında salon ve mutfak tasarımlarına baktığımda yine Nazlı Hanım iç mimarlığını konuşturmuş kesinlikle. E, oldukça şık bir tasarım olmuş. Eline emeğine sağlık. Özellikle merdiven altı tasarımı, mutfak dolaplarındaki minti yeşilinin e, güzelliği kesinlikle e, oldukça güzel düşünülmüş. E, aynı zamanda salon mutfak geçişini de ben çok beğendim, bağlantısını. E, elinize emeğinize sağlık. Güzel bir proje olmuş.
Fadime Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Ben şimdi Hüseyin Bey'e devam edeceğim. Hüseyin Bey, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
E, Nazlı Hanım'ın emeklerine sağlık. E, aslında çoğu şey söylendi, yani çok fazla söylenecek bir şey kalmadı. Ben sadece şunu belirteceğim. Projeyi dış çizgileri anlamında gayet beğendim. Yani çok temiz bir proje olduğunu, çok net bir proje olduğunu düşünüyorum. E, sadece işte pek çok projede söylediğim gibi ahşap görünümlü ve topan yerine emprenye ahşap tarzında bir uygulama olursa daha da sıcak, daha da doğal bir havaya bürünecektir ev diye düşünüyorum. Ee, Onun dışında çok fazla hani diğerleri haricinde söyleyeceğim bir şey yok. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey. Ee, Nazlı Hanım, sizi dinliyoruz. Ee, bu konularla ilgili sizin düşünceleriniz nelerdir?
Ee, öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Emre Bey, sizin yorumlarınızdan başlayayım. Ee, Bodrum katta hem sizin hem de genel olarak herkesin aynı düşünceye sahip olduğunu görüyorum ve ben de size kesinlikle katılıyorum. Bu konuda ben de sizlerle aynı görüşe sahibim. Hatta mimar sunumunda da bundan bahsetmiştim size. Ben müşterimize bunu özellikle teklif ettim. Hatta iki üç kere söyledim kendilerine bodrum katın içeriden bağlantısı olmasının iyi olabileceğini, istemezlerse bir kapıyla kapatıp hani kullanmak istemediklerini kapatıp kullandıklarını açabileceklerini söyledim. Ama müşterimiz kesinlikle dışarıdan bir bağlantısı olmasını istediğini ve içeri bir bağlantısı olmasını istemediğini belirtti. O yüzden bu şekilde sadece dışarıdan bir bağlantı kullandık. Ama dediğiniz gibi burada bir hamam olduğu için içeriden bir bağlantı olması çok daha iyi olacaktı. Ama hep şunu söyledi. Zaten o hamamı biz hani nostalji olsun diye kullanacağız. Çok nadir kullanacağız. Böyle çok işimize yaramayacak gibi bir düşüncesi olduğu için aslında dışarıdan bağlantının yeterli olacağını söyledi. Ee, sizin içeriden antrasit renkler olabilir diye düşünceniz var. Ee, aslında benim de gözümü renkler biraz tırmalamıyor değil iç mekanda ama hani bu sefer bakıyorum projelerime hep böyle antrasit renkler, hep beyaz renkler kullanmışız. Hani katılıyorum, ben de antrasit ve beyazı çok seviyorum ama müşterilerimize farklı renklerle kullanabiliriz. Bu şekilde alanlar da var diyebilmek adına aslında böyle bir tasarıma gittim. Bu projede kullanmamın amacı da aslında müşterimizin böyle biraz da klasik havayı da sevdiğini hissettiğim gibi böyle hem dış mekanla hem iç mekanla biraz karıştırmak istedim. Biraz o yüzden renkli bir alan kullandım. Ee, Türker Bey'in yorumlarına geleyim. Yukarıdaki banyo e, önerisi vardı. Şimdi bu konuda aslında orayı tasarlarken ben de bir nasıl farklı bir alan yapabilirim diye düşündüm ama bu projenin aslında bize verilen emsal değeri çok azdı. O yüzden emsal değerlerini olabildiğince sonuna kadar kullanıp ne kadar iyi değerlendirebilirim diye düşünüp böyle bir alan yaptım. Yani sol tarafa doğru koysam, yatak başının olduğu tarafa doğru koysam yani bu sefer çok fazla alan yedim. E, dolap koyacak yer bulamadım falan. Hem zaten manzara yönüne de bakmıyordu falan derken son olarak böyle bir tasarım yaptım. E, devam ediyorum.
Bu hamam zaten Türker Bey'in de eleştirisiydi. Buna da cevap verdiğimi düşünüyorum. Saçak altı antrasit olmayabilirdi. Renderları alırken özellikle ben de acaba mı diye bir düşündüm. Yani antrasit alanları kullanmasam mı diye düşündüm. Hatta hem beyaz aldım hem de bu renkte aldım. Ama beyaz aldığımda da çok çiğ geldi gözüme. Gerçekten Fadime Hanım'ın dediği gibi o net çizgileri kaybettim. Öyle olduğu için de antrasit renkte devam etmemin daha doğru olacağını e, düşündüm. Ama tabii ki hani bunu ben gördüğüm için karar son aşamada böyle söylüyorum. Ben de başka bir projede bunu görsem ol, olmasa nasıl olur diye bir düşünebilirdim. E, bunu da bu şekilde cevap vermiş olayım. Fatih Bey'in giriş tanımlı değil gibi, hani tam olarak öyle bir cümle değildi ama hani giriş karıştırıyoruz gibi bir eleştirisi vardı. Şöyle söyleyebilirim Fatih Bey, özellikle bodrum kat girişiyle evin girişinin yakın olmasını istedi müşterimiz. Çünkü içeriden bir bağlantısı olmadığı için çıkar çıkmaz ve işim olduğunu hemen ulaşayım istedi. O yüzden aslında bu alanı yaptık. Sağ tarafa doğru yapamazdım çünkü çekme mesafesini kurtarmıyorduk. Sağ tarafta belki giriş yapabilirdim. Ama o zaman da dediğim gibi çekme mesafesini kullanamıyordum. O yüzden hem girişi biraz daha girişe doğru yakın yapmak istedik. O yüzden böyle bir tasarım oldu. E, bu açıklıklara kuş konması olayı var. Bunu Faruk Bey de başka projelerde bize söylüyor ama öyle yani biz bunlara çok böyle girdiğimiz zaman kuş konmasın, şu olmasın falan dediğimiz zaman tasarım yapamıyoruz gerçekten. Çünkü diğer türlü düz, yani normal kırma çatı kullanıp geçmemiz gerekecek. Bunu da istemiyoruz. Hani bazı şeyleri göz ardı etmemiz gerekiyor. Burada da kuşların konmasını göz ardı edelim diyelim. Yani kuşlar konuyorsa ne mutlu bize diyelim o zaman yani Fatih Bey. E, oda metrajlarından bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi emsal değerimiz çok kısıtlıydı bizim. Ben hatta kıta kıt kullandım diye hatırlıyorum burada. O yüzden odalarımız burada çok küçük metrajlara sahip. Yine bunu mimar sunumunda da söyledim sizlere. Emsal değerlerini sonuna kadar kullanıp terası büyük kullanmamın amacı şuydu. Teras, yani burada bu e, arazide iki tane ev yapılacak. Bunun yüzde otuzun diğer ev tek katlı olduğu için yüzde otuz dediğimiz bu yüzde otuzu da biz merdiven kovanında, teraslarda falan kullanabiliyoruz. O müşteri kullanmamış diğer arsanın sahibi. Onun kullanmadığı değerleri de biz alabiliyorduk burada. O yüzden ben terası olabildiğince büyük kullanmaya çalıştım. E, bu yüzden teras büyükken odalar bu kadar küçük. Çünkü teras emsale girmiyordu, yüzde otuza giriyordu. O yüzden böyle bir alan tasarladık. Teras koridoru. Teras koridoru yaparken ben de gerçekten özellikle e, nasıl yapmam gerektiğini çok düşündüm. Dedim ki hatta oda bir ile oda ikinin arasından mı geçirsem oradaki koridoru falan. Ama bu sefer yine emsalden yiyordum. Eğer oradan bir hol yaparsam ben yani orada bir iki üç metrekare bir bile bizim için çok değerliydi. Holü uzatıyordum ve bu sefer metraj yediğim için ben o yüzden hem dışarıdan teras olarak gösterip yüzde otuza katmak istediğim için öyle bir koridor yapıldı. Terasın da sol tarafta olmasının sebebi manzara yönü o taraftaydı. Özellikle orada olmasını istedi müşterimiz. O yüzden o kısma tasarladık. Fadime Hanım'ın banyo yetersiz gibi bir eleştirisi vardı.
E, bu şekilde böyle yani eve baktığımız zaman büyük bir evmiş gibi geliyor. E, buradan yola çıkarak sizin dediğinizi de doğru buluyorum. Ama yine söylediğim gibi emsal değerlerinde çok sıkıntılı bir projemizde iki aşamadan yapacağımız için, için e, ilk olarak emsal değerlerini kıta kıt kullandık. O yüzden üst katta sadece ebeveyn banyosunun olmasının yeterli olacağını söyledi müşterimiz. Böyle devam ettik. Hüseyin Bey'in malzemelerde farklı malzemeler, entre ahşap kullanabiliriz e, yorumu var. Size kesinlikle katılıyorum. Bir malzeme projeyi çok daha güzel yerlere getirebiliyor. Yani çok ince küçük çizgilerle tasarladığınız bir projeyi malzemeyle çok üst seviyeye çıkarabiliyorsunuz. Ama bazen maliyetler devreye giriyor. Bunu da siz biliyorsunuz. Ama inşallah ilerleyen aşamalarda çok daha güzel projelerde çok daha güzel malzemeler, kaliteli malzemeler kullanmak umuduyla diyorum Hüseyin Bey. Hepinize çok teşekkür ederim yorumlarınız için.
Teşekkür ederiz Nazlı Hanım. Zaten burada söylemiş olduklarımız tavsiye niteliğinde. Biz müşterimizin e, isteklerini e, birebir bilemeyebiliyoruz ama projede gördüğümüz eksiklikler veya olmasını düşündüğümüz detaylar varsa bunları da mümkün olduğu kadar belirtmeye çalışıyoruz ki bunlar sonradan e, aklımıza geldiğinde iş işten geçmiş olmasın. En baştan bunları söyleyelim diye. Yani müşterimiz eğer kapıdan çıktıktan sonra hemen bodruma girmek istiyorsa da onun kendi tercihi bu anlamda. Yani bu tercihe de saygı duymamız gerekebilir. Ama biz sonuçta buradaki görevimiz, buradaki düşüncemiz tavsiye edelim. Ee, bunun olabileceğini veya bunun yanlış olabileceğini söyleyelim. Son kararı kendilerine bırakalım şeklinde oluyor. O yüzden mümkün olduğu kadar bu projelerde, bu değerlendirme videolarında bunları söylemeye çalışıyoruz. Ben tekrar hem size teşekkür ediyorum bu anlamda hem de yorumlarla katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Projemiz hakkında yorumda bulunmak isteyen takipçilerimiz de bize yorumlar kısmından yazabilirler. Bir başka projede değerlendirme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.